Merhaba. Seninle resim çizeceğiz. Ee, bir short videomda çizdiğim resmi göstereceğim. Bazen puanlayacağım yani. O yüzden başlayalım. Bu short videomda dört renk seçip bir resmi boyuyoruz. Videomda yaptığım. Çok güzel oldu. Şurası kırmızı. Turuncu değil ama ekranda öyle gözüküyor. Buna şey renkleri pek sevmedim. Zaten videomda da, e, resmi koydum resmen yani sevmedim pek bunu. Buna on üzerinden yedi vereyim ya. Diğer resmimize geçelim. Bu resmimizdeyiz. Buna ben on üzerinden sekiz veririm. Çok güzel oldu. Ama bazı yerlerini pek sevmedim. Mesela şura. Bak karışık oldu. <laughs> Pek olmadı yani. Bu okulda çizdiğim resim arkadaşlarım tarafından dışlanarak yani. Ben annemi severim, böyle açık çizmeyi severim belki yani. Her şeye karışıyorlar. Buna on üzerinden dokuz vereyim ya. Bu da pek güzel olmadı ama şuralar pek açık oldu. Bu videoyu erkekler izlemesin duyurum. <laughs> İstiyorsanız buraya atlayın yani. Şuraları kanki Tom'dan yardım aldım biraz. Şimdi küsüz. Şeytan görsün yüzünü. Bu Blackpink çizimlerim çok güzel. Bir şu kol. Şu kadar kopuyorum bak ya. Pek çizim yeteneğim yok. Ama yetenekliyim ama çizim yeteneğim pek yok. Yarısı yok yani resmen. Neyse bir tanesi kaldı, onu da göstereyim. Yani bir tane olarak Blackpink üyelerinden bir tanesi kaldı. Birini daha çizdim. Ben bunu puanlamayı unuttum. on üzerinden on. Nini. Bir tanesi daha kaldı, onu da çizeceğim. Bu da on üzerinden beş ve saçları tavuk olmuş gibi. on üzerinden beş. Short videolarımdaki özendiğim şeyleri çizmeye çalıştım. <laughs> on üzerinden yedi. Tavuk el gibi oldu. on üzerinden yedi bu yani. Kadın güzel oldu da erkek güzel olmadı. Bu da özenerek çizdim. O short videolarına özendim. on üzerinden dokuz. on üzerinden on. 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 Yeni resim çiziyoruz. Du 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 du. Aa, ben silgi getirmeyi unuttum. <laughs> Getiriyoruz. Silgimi bulamadım ama buna buldum. Çok saçma bir boya bu ama.
Şurasına şeker çıkıyordu. Ben bitirdim. Pastel bar gibi bir şey. Çizmeye başlayalım. Biraz saçma oldu. Ocağına düştüm yavrum. Ocağına düştüm yavrum. Kurşun getirmemişim ben getirmemişim. Tamam. Tamam, sizi şu kalp sizi gelsin ama sadece abonelerime. Kurşun çok iyi bu. O kadar şey mi? Bir marka. Stabilo. Ne çizelim, ne çizelim ben bir düşünüyorum. Durduralım o zaman. <laughs> Buldum, anime çizeceğim. Ama bu arada şunu sorgulamayın bir dakika şu tarafı. Ben yüzü böyle yapıyorum arkadaşlar. Böyle. <laughs> Aa, silgi getireyim bir dakika. Silgi bulamadım, bunu getirdim. <laughs> İzliyorsun ama abone olmuyorsun. Ancak keyfine bakıyorsun. Tek yaptığınız şey bu. <laughs> Videolarımı keyifle izliyorsunuz ama abone olmaya gelince abone olmuyorum lan, bana ne? Bunu diyorsunuz ama. <laughs> Bir dakika, aklıma daha güzel bir şey geldi. Şimdi bir silemedim. <laughs> Şimdi çizeyim mi bak şimdi. <laughs> Abone ol, tamam mı? Unutma ha. Ben senin için bir sürü video paylaşıyorum ama sen hiçbir emek karşılığında saygın yok be. <laughs> Ama ol, tamam mı? Ol. Olmak zorunda değilsin ama ol. İstersen ol işte ya, anla. Kucağına düştüm yavrum. Kucağına düştüm ya. Karalama yapıyoruz. Çek. Hmm.
dokuz Mayıs'ta video çekemem. Belki çekerim. Bugün kankalar günü. Kankalar gününüz kutlu olsun. Dışlanmış olanların kankası benim. Tamam mı? Bye bye.